Arkadaşlar hepinize selam. 51. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde animasyon bölümünü işleyeceğiz. Mümkünse arkadaşlar bundan önceki render dersini izleyerek hani bu dersi devam ettirelim ki en azından bir kaplama atayalım ve atadığımız kaplamayla birlikte render alırsak, animasyon yaparsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Mümkün dediğim gibi yine mümkün olduğunca ben bunu bir ders saatine sığdırmayı düşünüyorum. Yani 13-14 dakikalık bir derste bitirmeyi düşünüyorum. Animasyon bölümü Fusion 360 için bence gayet yeterli, kullanılabilecek ama daha ileri seviyeler için farklı programlarda arkadaşlar desteklemek gerekebilir ama yapacağımız uygulamaların içerisinde arkadaşlar bizim animasyonumuz gayet yeterli bir şekilde olacaktır. Ben hani Instagram'da da vesaire gördüyseniz hani basit bir tanıtımla bu videonun geleceğini size söylemiştim. İşte burada olduğu gibi arkadaşlar basit animasyonlar ekleyerek Fusion 360'da yaptığınız uygulamaları videoya dönüştürebiliyorsunuz. Şimdi benim de burada daha önceden çizdiğimiz zaten şeyimiz olacak arkadaşlar. Amortisörümüzü kullanacağız. Siz de ödev olarak kendiniz amortisörün yapılışını gördükten sonra az önce videodaki çektirme ve mengeneyi de isterseniz kendiniz animasyon hale dönüştürüp videoyu yayınlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben böyle bir kaplanmış parçamı aldım ve şuradaki render bölümünden animasyona geçiyorum. Eğer video editleme programlarıyla çok uğraşıyorsanız, işte bu Camtasia'dır, Sony Vegas Pro'dur, işte Adobe Premiere gibi programlarla uğraşıyorsanız arkadaşlar bunun da kullanımı size çok basit gelecektir. Şayet hani ben bunu mesela hiç unutmam yani burayı direkt sürekli kullandığım için yani editleme programlarını vesaire. Çok fazla kullanmasak da uzun bir süre sonra geldiğimizde buraya aşina olabiliyoruz. Şimdi işi uzatmadan arkadaşlar, şimdi yukarıda bir sekmelerimiz var. Storyboard, Transform, Annotation View falan filan böyle gidiyor. Aşağıda da arkadaşlar bir timeline'ımız var. Bu timeline bizim kaçıncı saniyede bulunduğumuzu gösteren bir cetvel. İşte ikinci saniyede, üçüncü saniyede ne yapacağımızı buraya girerek animasyonumuzu oluşturuyoruz. Şimdi bir de storyboard vardır. Hani filmlerde bilirsiniz. Yani filmlerle uğraşanlar bilirler daha doğrusu. Storyboardlar vardır arkadaşlar. Storyboardlarda işte bir sahne için bir storyboard, ikinci farklı bir sahne için farklı bir storyboard. Daha sonra storyboardlar ardı ardına getirilerek film oluşur. Burada da aynısı. İşte bir storyboard var. Ben birinci storyboardda parçaların birleşimini yaptım. İkinci storyboardda kameranın etrafında dönmesini yaptım. Üçüncü storyboardda farklı bir montaj yaptım gibi bunları ardışık olarak ekleyebiliyorum ki zaten ben bunu dersi çekmiştim. Üçüncü storyboard'u ikinci storyboard'a eklerken bilgisayar hata verdi, kapandı. Tekrar çizimi kurtardım, açtım, durdurayım, kaydedeyim derken animasyon ekliyorum, bu sefer kabul etmiyor. En sonunda sinirlendim, sildim. Dersi baştan çekeyim dedim. Yani normalde ikinci emek veriyoruz buna. Çok konuştuk. Normalde ben şimdiye kadar derste animasyona girmiştim. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan başlayalım. Şimdi benim burası ekranım. Şu an 0. saniyedeyim, işte 1, 2, 3, 4, 5 istediğim yere tıklayarak gelebilirim. Buraya öyle ezbere dokunmuyoruz. 0'a geldim, bıraktım. Bir de ilk başta başlarken arkadaşlar şuradaki CTRL R'ye basarak veya kaydı durdur diyerek durduralım. View is not recording. Yani şu ekranı arkadaşlar kaydetmiyor. Yani şu animasyonda değil. Ama animasyon bölümündeyim. Öyle diyeyim. Şu an 0. saniyedeyim arkadaşlar. Bunu kapattım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar direkt burada komut komut anlatmak yerine uygulama yaparak göstereceğim. Şimdi şurayı açtığınız zaman arkadaşlar Transform Components M tuşu taşıma komutuyla parçanızı taşıyıp döndürebiliyorsunuz. Restore Home mesela şunu M'ye bastım. Ben bunu taşıdım. İşte animasyonda diyeceğim ki bu buradan buraya gidecek veya oradan buraya gelecek. Ya istemiyorum, bozmak istiyorum. Olmasın. Restore dediğim zaman tekrar her şey eski haline geri dönüyor. Her şey demeyelim de seçtiğim parça hangisi ise. Şöyle yapalım. Mesela bunu da M ile taşıyalım. Hep W'ye basıyorum taşımak için. 3D Max'te W kullanıyoruz. Şimdi Restore Home dediğim zaman bakın Restore diyeceğim. Hop, şuraya geldim. Bunu getirdi ama bunu getirmedi. Çünkü bu seçili değildi. Bunu da tıklayıp Restore Home dememiz lazım. Bu arada animasyon yapabilmeniz için parçalarınızın komponent olması gerekiyor arkadaşlar. Biz buraya montajdan geldiğimiz için zaten parçalarımız hepsi komponent olduğu için hani onu da söylemeyi belirteyim. Çünkü başka bir parça yaptıysanız body olarak bunu yapamıyorsunuz diyebiliyorum. Uzun süredir hiç body ile uğraşmadığım için ilk yaptığım, öğrendiğimde de ben de body olarak kabul etmiyordu. Muhtemelen yeni versiyonda da kabul etmiyordur. Şimdi arkadaşlar şu da Auto Explode, Auto Explode iki tane var. Çok daha karışık parçalarınız varsa bunları arkadaşlar Auto Explode dediğiniz zaman her bir parçayı cıvatasını incine cincine kadar dağıtıyor. Bu da arkadaşlar çok küçük parçaları belli bir seviyeden sonra yaptığınız çizimin büyüklüğüne göre hepsini dağıtmıyor. Manual Explode kendim manuel olarak dağıtabiliyorum. İşte bunu seçiyorum. Hemen karşıma bir gizmo çıkıyor. Yani burada aperture diyorlar bazı kişiler. Ben buna gizmo diyorum. İşte gizmo ile X, Y, Z ekseninden taşıyabiliyoruz. Gibi. Ben pek kullanmıyorum ama olabilir. İşte show hide. Mesela çok karışık bir animasyon yapıyorsunuz ama bazı parçaların görükmesini istemiyorsunuz. Mesela ben bunu hide yapacağım arkadaşlar. Bu gizlendi gibi. Veya şuradan da açabilirim zaten aynı şey. Appearance'ı zaten biliyorsunuz, anlatmadım. Anlattım daha öncesinde, şimdi burada anlatmayacağım. Anlatmadım demeyelim. Şimdi arkadaşlar ben şuraya tekrar geri geldim. Şöyle sıfıra getirdim. Şunu şöyle geri alalım. Bir şeylerle oynarken tabii biz orada bozuldu. Şimdi buradayız. Tekrar animasyona geldim. Şöyle sıfıra bastım. Şöyle bakın play'e basıyorum. Hiçbir şey yok. Oynamıyor bile. Sahnem boş. Diyorum ki ben önce bunu Auto Explode dedim. Ha, diyor ki hiçbir şey seçmedin diyor. Yapamam diyor. Tabii ki haklı olarak bunların hepsini Shift'e basarak şöyle seçtik. Auto ya arkadaş şöyle gel. Auto Explode dedik ve U'ya basarak da bunu dağıtabiliyoruz. Evet, şu an dağıttı. Şu an benim arkadaşlar parçam bu şekilde kendi kafasına göre otomatik olarak dağıtıyor. Tamam dağıttı ama ben bunu böyle istemiyorum. Bunu kendimiz de dağıtabiliriz istersek. Restore Home diyorum. Şöyle. Tabii ki hepsini seçelim. Restore Home dedim. Sıfırdayım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ben pistonumu şöyle Şöyle yapalım. Hatta pistonu değil, silindirimi biraz yukarı taşıyorum. Çok yukarı almayalım. Şöyle olsun. Tamam. Sıfırıncı andayım. Bakın bu arada önemli burası. Yayımı aldım. Onu da yukarı aldım. Çünkü bu silindirik bir parça olduğu için dikey montaj olacak arkadaşlar. Bu yatay değil. Mesela işte mengene olsaydı mengene yatayda olabilirdi. Ve az önce izlediğiniz çektirme videosunda yine yatayda olabilirdi. Şimdi benim parçam, sahnem bu şekilde. Bunları okeylersek artık yerleşti. Şimdi restore dediğim zaman arkadaşlar tekrar eski haline geri döner. Hepsi seçiliyse. Ben şimdi burada animasyona başlayacağım. Body'm benim bu. Ana parçam bu. Geliyorum. Şimdi buradan diyorum ki arkadaşlar ikinci saniyede, bakın ikinci saniyede benim şuradaki parçam, silindirim ne olsun? Başlangıç pozisyonda gitsin. Kendim istersem yön de değiştirebilirsin. Sağa sola doğru götürebilirdim ama saçma olur. Restore home diyorum. Bakın ikinci saniyedeyken restore dediğim için arkadaşlar ikinci saniyesini animasyon olarak atadı. Bakın play'e basıyorum şimdi. Hı. Bir de kamera sanki aşağıdan yukarı doğru gidiyor. Hop. Az önce ben dersin girişinde demiştim ki şunu durdurun demiştim. Şunu durduralım. Şuradaki kamerayı da silelim. Hı. Bunu niye silemedik? Sildik, evet. Tekrar play'e basıyorum. Benim olduğum pozisyondan itibaren şöyle bakın aşağı doğru indiriyor. Şunu şöyle indirirsek bu şekilde görebiliriz. Şimdi ikinci saniyedeyim, böyle bekliyorum. Üçüncü saniyede ne yapacak? Pardon, 2 ile 4 arasında ne yapsın? 2 ile 4 arasında da arkadaşlar benim buradaki yayımı restore ediyorum. Tekrar eski haline geri getiriyorum. Yani silindirin üstüne bunu geçirtiyorum. Tabi bakın bunu buradan başlatmadı direkt. Şöyle yani buradan başlatmadı. Yani silindir indikten sonra buna geçmeyecek. Silindir inmeye sonuna doğru yaklaşırken benim de yayımı harekete geçirecek. Tekrar play'e basıyorum. Silindir iniyor. İnmeye yakınken yayım da harekete geçti. Şu an animasyonum devam ediyor. 6. saniyeye geliyorum. 6. saniye, hatta ben bunu 6. saniye değil de ben bunu 7. saniyede, 3 saniyede insin. Çünkü çok yukarıda. Ben buradaki dişlimi arkadaşlar tıklayıp Restore Home dediğim zaman bunu da play'e basıyorum. Evet, silindirimiz indi ve bizim buradaki yayımız da inmiş oldu. Hatta isterseniz yayın hareketini şöyle yay diyorum pardon, dişlinin hareketini yayla beraber başlatıp getirebilirsiniz. Evet bakın bu da yerleşti. Bunu da yapmış olduk. Şimdi benim hatta daha da hızlandırmak istiyorsanız akışı şunu şöyle yapabiliriz. 6. saniyede bırakabiliriz. Hani ben daha önceden yapmadığım için bir miktar yapmıştım. Bunu dedim ders yarıda kaldı. Sonra hata verince kapandı. En uygununu bulmaya çalışıyoruz. Evet bakın bu şekilde uygun olabilir. Böyle yaptım. Tabii bu dişli inerken mesela döndürmek de isteyebilirsiniz. Kaçta başladık arkadaşlar? Mesela bakın şuradan işte 1,5 gibi bir rakamda başlamış. Ben bunu işte 2,5'a getirdim. 2,5'ta ne olsun benim dişlim? Benim buradaki dişlim arkadaşlar dönsün. Dişlime tıkladım. Şunu seçtim. Dişli dönecek. Hangi eksende? Y ekseninde. Yani şu dikey eksen Y ekseni oluyor. Ben Z şey yapıyordum ama gizmo oluyor, Y gözüküyor. Bir önceki animasyonda 360 yazmıştım. Ters dönüyordu. Düzeltmemiştim ama şimdi eksi 360 yazarsak arkadaşlar daha düzgün dönecektir. Şimdi bakın 1,5 saniye kadar arkadaşlar yarım tur dönecek. Şimdi izleyelim. Animasyonumuz bitsin. Tekrar başa dönecek. Evet arkadaşlar. Belli bir süre dönüyor. Döndükten sonra düz gidiyor. Çünkü ben bunu 1 saniye boyunca bir tur döndürdüm. Diyorum ki 3,5 saniyede, yani 1 saniye sonra bir daha. Bakın burada 2,5'ta burada. 3,5'ta burada. Hemen hemen 3,5'ta. Yine tıkladım. Parçam bu. Yine eksi 360 diyorum ve döndürünce enter'a basınca otomatik olarak buraya bir tane atadı. 4,5'a geldim. 4,5'a gelince bakın dişlim birazcık daha aşağı inmiş oldu. Buna bir daha tıkladım. Yine eksi 360 diyorum. Okeyledim. Yaklaşık 1, 2, 3 saniyede arkadaşlar bu 3 tur atmış oldu. Tabi bunu dişin adımına göre daha fazla sıklaştırabilirsiniz. Ben uğraşmıyorum o kadar. 4,5'tan 5,5'a kadar da arkadaşlar ne yapsın? Yine eksi 360 diyorum. Artık son yarım saniyede de gelsin. Mesela şurası. Burada da restoran home diyelim yani. Veya gerçi şey de gelmiş olabilir. Restoran dersek o zaman bozulabilir. Yine taşıma komutuyla arkadaşlar bunu eksi 180 dersek sanırsam olur. Şimdi bunu böyle yaptık arkadaşlar. Çünkü şeyi çok fazla. Bunu da böyle ayarladık. Yarım saniyede de bu kadar olacak. Şimdi play'e basalım. Bakalım ne oluyor. Evet. Az önce de 360. Evet, düzgün oldu. Çünkü hızlı döndüğü zaman sanki sola doğru dönüyormuş gibi oluyor. Evet, montajımızı bu şekilde yaptık. Tamam, güzel. Animasyonumuzu ayarladık ama daha bitmedi. Ne yapacağımız işlemleri, yapacağımız işlemleri göstereyim. Bunların hepsini tıklayıp delete basıp silersem yaptığım animasyon iptal olur. Yani animasyon key'leri gider arkadaş. Bunların her birine key diyoruz biz. Şimdi ben tekrar sıfıra gidiyorum. Bakın sıfıra. Çok şey yapınca böyle oldu. Şimdi sahnem benim bu şekilde. Hatta şunu kapatırsak daha iyi görürsünüz. Bakın. Pistonumu da görüyorum. Dişlimi de görüyorum. Şimdi açtım tekrar şurayı. Hatta şöyle yapalım. Gayet güzel.
Tamam. Ekran kaydını başlat diyorum. Ekran kaydı arkadaşlar aldı. Hatta şu an 0. andayım. Bakın herhangi bir anda değilim. 0. andayım, saniyedeyim. Sahnem bu şekilde. Bunu kayda aldı şu an. Sonra geliyorum ikinci saniyeye. İkinci saniyede ne olmuştu? Yayım iniyor, dişlim iniyor. Bir miktar inmiş. Silindirin tam oturmuş. O zaman bir miktar daha yaklaşabilirim şöyle. Yaklaştım. Şöyle biraz daha yukarı doğru da kaydırabiliriz. Heh. Dişli biraz gözükmeyebilir. Sıkıntı yok. Şöyle istediğim gibi ayarladım. Evet. Benim mouse'u bıraktığım son anı key olarak buraya ekledi. Sonra 4. saniyeye geliyorum. 4. saniyede bakın bu şekilde. Biraz daha zoomlayalım. Hatta şöyle biraz dönelim. Şöyle dönelim. Biraz daha yaklaşalım. Çok yaklaştık. Heh. Bakın şu alttaki payla üstteki payı ayarlamaya çalışıyorum. 6. saniyede de arkadaşlar ben şuraya biraz zoom yapacağım. Bunu da böyle aldık. 9. saniyeyi de arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şöyle kalsın. Birazcık da şöyle ortaladım. Şöyle bıraktım. Ve bunu da bu şekilde bırakalım bakalım. Play'e basalım. Evet arkadaşlar. Yaptığım animasyonun şekline göre gördüğünüz gibi benim parçamın yerleşimini yapmış oldu. Şimdi ben bunu iyi veya kötü fark etmez. Dediğim gibi ben burada komutları öğretiyorum size, kendiniz daha ayrıntılı olarak yapabilirsiniz. Şimdi Publish'e geliyorum arkadaşlar. Publish. Ha, bu arada storyboard'dan ikinci bir storyboard ekleyebiliriz. İşte mesela ben burada montajının animasyonunu yaptım. OK dersem yeni bir storyboard daha geliyor. Buraya okeylemeyeceğim çünkü kasıp kapatıyor arkadaşlar. O yüzden bir daha girmeyeceğim. İsterseniz de arkadaşlar yeni bir storyboard mu açmak istiyorsun yoksa bir öncekinin devamı olarak mı storyboard açmak istiyorsun diyordu. Mesela bunun devamı olarak derseniz buradaki ayarlar kayıtlanıyor. Otomatik olarak ikinci storyboard'dan devam ediyorsunuz ve o animasyon bir önceki animasyon üzerine devam ettiriliyor. Bunu geçeceğim. Publish videoya geliyorum arkadaşlar. Nereyi yapayım diyor. Current yani storyboard diye arkadaşlar. Ve all storyboard dersek hepsini yapar. Şu an zaten bir tane var. 1920 1080 buradan yapabiliriz. Ve buradan custom diyerek kendimiz daha büyük 4K gibi değerlerde de animasyon aldırabiliyoruz. Daha sonra OK diyorum. OK dedikten sonra işte bunu Cloud'a, yani bizim buradaki işte teknik kariyer eğitimdeki çizimlere mesela kaydedeyim diyor. İstemiyorum. Benim buradan AVI formatı var ama arkadaşlar AVI mesela birçok platformda desteklenmiyor. Yani MP4 falan JPEG alabilirseniz daha iyi olur sizin için. Amortisör çizimi render dedik ve bunu save to computer diyorum. Desktop masa üstüne hemen bir atsın bakalım. Save diyelim. Renderlama işlemi çok kısa sürüyor. Yani öbür render'a göre tabii ki. Yani bu da aslında bir render olayı. Hemen bakalım. Evet, işlemimiz bitti. Yaklaşık 30-40 saniyede bitti. Amortisör çizimi render diyorum. Evet.
Evet, başlangıçta biraz kamera kaymış ama olsun. Evet, gördüğünüz gibi bunu bir kez daha oynatalım. Sanki kamera aşağıdan yukarı geliyormuş gibi oluyor. Biraz sonra görüntü perspektife dönüyor. Herhalde orada biraz oynamışım. Aslında orada kamera ayarını silip baştan bir daha eklemek daha doğrusu olacaktır. Birinci eklediğim kamera kısmını. Evet. Animasyonumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bunu da ben bu şekilde yaptım. Sizler de kendi yaptığınız mengeneleri veya yaptığınız bunların çizimleri arkadaşlar animasyonunu yapıp kendi uygulamanızı kendiniz pekiştirebilirsiniz. Umarım böyle daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım animasyonla ilgili olanlar bunlardı. Artık bundan sonraki bölümde arkadaşlar yine farklı konulara değineceğiz ve eğitim serimizi yavaş yavaş bitireceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da esirgemeyin kısacası. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsak bizim için, yani benim için ve sizler için o kadar iyi, daha çok kişi ulaşmış olacak. Bu insanlar daha fazla kişiyi arkadaşlar bu bilgilerden yararlanmış olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.